Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, Kütahya İl Başkanlığı'nda basın toplantısı yaptı. Basın toplantısına Milletvekili Fazıl Kasap, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz ve partililer katıldı. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, Kütahya İl Başkanlığı'nda düzenlediği basın toplantısında üç gün önce Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, veriler bu yılın ilk çeyreğinde Türkiye'nin yüzde yedi büyüyeceğini gösteriyor dedi. Ertesi gün talimatı alan TÜİK iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde Türkiye'nin yüzde yedi nokta üç büyüdüğünü açıkladı. Biz büyüyen görmedik. Aksine bitik esnaf, bitik vatandaş gördük. Dün ilçelerde yaptığımız çalışmalarda esnafa, sanayiciye, çiftçiye, emekliye, vatandaşlarımıza sorduk. Türkiye yüzde yedi nokta üç büyümüş, sizde bir büyüme var mı diye. Bırakın büyümeyi, sabit kalsak yeter diyor vatandaş. Vatandaş büyümeyi bıraktı. Her geçen gün daha da küçülmemek için can siperhane savaş veriyor dedi. Ancak hemen her gün elektriğe, doğalgaza, akaryakıta gelen zamlara yetişemez oldular diyen Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, bu kadar vergi artışı, bu kadar zam neden yapılıyor diye soruyor vatandaş haliyle. Bu zamlar dolar garantisi verilen köprülere, yollara, Zafer Havalimanı gibi havaalanlarına gidiyor. Sürekli borçlanan iktidarın faiz ödemelerine, sarayın masraflarına, kur korumalı mevduat hesaplarına gidiyor. Bunlar buzdağının daha görünen kısmı. Yoksulluk derinleşiyor, enflasyon, işsizlik artıyor ve ekonomik veriler bu artışların önüne geçilemez boyutlarda olacağını gösteriyor dedi. Kütahyalı gençlerin, Kütahyalı hemşehrilerimizin bu iktidardan alacağı var. Tüm Türkiye'nin var diyen Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, koskoca bir yaşam borçlular bu memleketin evlatlarına. Bu borçtan da öyle kolay kolay kurtulamayacaklar. yirmi yılda yaşattıkları her kötülüğün hesabını verecekler. Bütün hukuksuzluklarının hesabını verecekler. Bunca olana rağmen büyük bir yüzsüzlük ve büyük bir pişkinlikle ülkemizdeki sorunların çözümü olarak yine kendini gören iktidar her açıkladığı yeni ekonomik modelle bir öncekini aratır oldu. Türkiye'yi yirmi yıldır ilk on ekonomi arasına sokacağız palavralarıyla oyalayıp ilk yirmi ekonomiden aşağı düşürdüler. Artık yönetilemeyen bir Türkiye var. Ekonomiden tarıma, sağlıktan eğitime ve adalete kadar dibi görmüş bir Türkiye var. Ancak az kaldı sözümüz söz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu karanlık tabloyu kökten değiştirmeye talibiz. Önce Türkiye'yi, sonra Kütahya'yı bu zihniyetten kurtaracağız. Bu memleketi yüzü gülen insanlar ülkesi yapmaya kararlıyız. Üreteceğiz, kazanacağız ve hakça paylaşacağız.
Kimse aç ve açıkta kalmayacak. Çocukları bir şey ister diye yüzüne bile bakamayan annelerin ve babaların yüzünü tekrar kaldıracağız. Memleketin peşkeş çekilen neyi varsa geri alacağız. Fabrikaları tekrar açacağız. Dolarla yapılmış anlaşmaları Türk lirasına çevireceğiz. Kara delik gibi kamu kurumlarını yutan varlık fonunu kaldıracağız. Liyakat ve adaleti tekrar sağlayacağız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç yaptığı basın toplantısında ayrıca şunları söyledi.
bir Haziran'da başladık çalışmamıza. Az önce il başkanımız da söyledi. Bugün ikinci gündeyiz. İlk günde ilçelerimizde çalışmalar yaptık. Vatandaşların sorunlarını dinledik. Hemen hemen her kesime ulaşmaya çalıştık. E, kim olursa olsun hiçbir ayrım gözetmeden vatandaşlarımız ayağına tek tek gidip onların sorunlarını, dertlerini dinledik. Ve o dertlerini de ortak olmaya da bundan sonra da devam edeceğiz zaten. Sayın basın mensubu arkadaşlarım ve saygıdeğer Kütahyalılar, bugün ekonomik anlamda, yönetim anlamında ülkedeki krizin sorumlusunun yirmi yıldır bu ülkeyi yöneten A K P iktidarını zaten hep beraber biliyoruz. Ülkemizde durum nasılsa aslında Kütahya'da da aynı. Bu, il, bu yıl içinde yaklaşık elli iki ilde buna benzer çalışmaya katıldım ben. E, inanın e, hiç bölge fark etmiyor, hiç il fark etmiyor. Sorunlar ortak, yaşadıklarımız hepsi ortak. E, tabii çözüm de belli, çözüm çarede e, bir an önce hemen seçimde ve tabii ki çözüm Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında. Dedim az önce de ülkemizde durum nasılsa Kütahya'da da aynı. Fakat Kütahya'nın birkaç kronikleşmiş sorunu da var tabii ki. Bunların başında tabii ki işsizlik geliyor. İşsizlik nedeniyle göç, yoksulluk ve tabii şu an gündemde de olan sığınmacı sorunu çok fazlasıyla maalesef Kütahya'da da var. Eti Gümüş başta olmak üzere bazı işletmelerinin, işte Seyit Ömer'in, Kütahya Azot Fabrikası'nın özelleştirmesi de tabii bu sorunları da pekiştirmiş. Ayrıca bu ülkemizin kanayan yarası ve en çok da annelerin kanayan yarası uyuşturucuya bağlı suçlardaki artış maalesef hiç beklemezken Kütahya'da çok fazla oranda ve gözle görülür bir şekilde artmış. Artık e, sokaklarda bile de bu konuşulmaya başlanmış. Maalesef kanayan yaramız bu hepimizin, hem ülkenin ama Kütahya'da bunu görüyor olmak da ayrıca üzücü kendi memleketimde. Kamu yatırımlarının yetersizliği, özel ekonomik bölgenin oluşturulamaması ve iki bin on bir yılında A K P iktidarı tarafından söz verilen ancak hala hayata geçirilmeyen yüksek hızlı tren hattının bir türlü yapılmaması, hastane ve uzman doktor eksikliği nedeniyle hastaların çevre illere gitmesi, seramik ve çini ürünlerine uygulanan K D V'nin sektörü daraltması da Kütahya ilimizin önemli sorunlarından. Değerli Kütahyalılar, tabii kentimizin kronik sorunları var, bunları biliyoruz ama ülkemizin de genel kronikleşmiş sorunları var. Bunları da çok iyi biliyoruz ve bunları Millet İttifakı iktidarında biz çözeceğiz. Biz milletimizin oylarına değil her yerde söylüyoruz, sorunlara talibiz, sorunları çözmeye talibiz.
Buradan Kütahyalı hemşerilerimize de bir kez daha söz veriyoruz. Çünkü bu iktidar bu halkın sorunlarına çözüm olamaz. Bu iktidarın artık vatandaşa verebilecek hiçbir şey kalmamıştır. Her gün yeni sorunlar, her gün yeni gündemler yaratarak da ekonomik buhran gittikçe ilerlemektedir. İktidar her ne kadar farklı farklı konularda bunun üstünü örtmeye çalışsa da algıyla maalesef artık ülke yönetilemez haldedir. Ancak sokakta da durum ortada. Her ne kadar TÜİK farklı farklı veriler anlatsa da bize aslında yaşayanı biz vatandaşlar hep beraber görüyoruz ne olduğunu, enflasyonun ne olduğunu. Asıl e, anketler yapılıyor belki, belki TÜİK açıklamalar yapılıyor ama asıl gerçekler sokakta, asıl gerçekler pazarda, asıl gerçekler evlerin mutfaklarında. Oraları, oraları dinlesek, onları gözlemlesek zaten ayrı bir de verilere gerek yok. Her ne kadar Türkiye büyüdü yalanları söylense de, her ne kadar rakamlar açıklansa da aslında ülkenin ne kadar küçüldüğü, vatandaşın cebinin ne kadar küçüldüğü, vatandaşın ne kadar nefes alamaz hali geldiğini de hep beraber biliyoruz.
Sayın Vekilim, bu ay iki doksan sekiz.
Aksine, aksine tabii biz büyüyen hiç kimseyi görmüyoruz dediğimiz gibi. Aksine bitik esnaf, bitik vatandaş görüyoruz ve ülke olarak da ülkenin genelinde psikolojisi bozulmuş durumda. E, bunu, bunun ona bağlı olarak psikolojik sorunlar artıyor, trafik kazaları artıyor, tartışmalar, darplar, yani suç da buna bağlı olarak da artıyor tabii ki ülkemizde. E, sürekli borçlanan e, ve iktidarın faiz ödemelerine de sarayın masraflarına da artık vatandaş yetişemez halde. Çünkü vatandaş çalışıyor, çabalıyor, orada sarayı besliyoruz. Ama onların umurunda mı değil. Çünkü onlar oturuyorlar, onlar elektrik faturası, faturası ödemiyor, doğalgaz faturası ödemiyor, manava, pazara, çarşıya gitmiyor. Bilmediği için de oradan açıklamalar yapılıyor. Diyor ki nerede diyor açlık, kim açlık, kim evine ekmek götüremiyor diye de maalesef gerçekle uyuşmayan açıklamalar yapılıyor. Ama gerçekleri hep beraber biz yaşıyoruz. Ve bu buzdağının görünen kısmı şu anda öngörülebilir değil. Bundan sonrası için daha ne kadar kötü şeyler yaşayacağımızı hakikaten bilmiyoruz. Çünkü yoksulluk gittikçe derinleşiyor. Ülkenin her yanında derinleşiyor. İşsizlik her geçen gün çok daha artıyor ve ekonomik veriler de bu artışların daha da fazla olacağını da gösteriyor. Kütahyalı gençlerin, Kütahyalı hemşehrilerimizin de bu iktidardan alacağı var. Tüm Türkiye'nin olduğu gibi koskoca bir yaşam borçlular bu iktidardan ve bu borçtan öteye de kolay kolay bu iktidar elimizden kurtulamayacak. yirmi yılda yaşattıkları her kötülüğün hesabını vermeden peşlerinde olacağız ve hesabını almadan da onları bırakmayacağız. Bütün hukuksuzlukların da hesabını verecekler. Bundan dolayı da kimse kaygı duymasın. Biz tabii ki vatandaşlarımıza hesaplı ve helalleşeceğiz. Ama bizi bugünlere yaşatan iktidarlardan da bunun hesabını sormadan e, bırakmayacağız peşlerini ve hukuk önünde de hepsi bunun hesabını verecek.